Hazreti Yusuf'u zindanlardan kurtaran Allah, sen bana yardım et.
Ben bal arısı gibiydim senden
Beni bu özel günümde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bana baba olduğumu hatırlattığın için.
Yine de senden ayrılamam.
Evet.
Evet.
Yaşasam yine sana doyamam.
Kimsin? Gitme! Dur! Gitme!
Artık hesap zamanı. Şu bavullar dışında gördüğünüz görmediğiniz ne varsa hepsi benim. Sana söylemiştim. Her şeyin benim olacak demiştim. Her şeyin. Son kuruşuna kadar.